Selamlar gençler, ben Mikail Hocanız. Vücudunuzdaki en önemli parça beyniniz. Onu düzgün kullanmadığınız zaman, onun bakımını yapmadığınız zaman o kadar boş beleş hale gelir ve sizi o kadar rezil eder ki, o kadar başarısız eder ki arkadaşlar, inanamazsınız. Onu düzgün kullandığınız takdirde de sizi öyle zirvelere çıkartır ki ona da inanamazsınız. Onu düzgün kullanmak istiyor musunuz? Evet, hepimiz istiyoruz. Bir, ilk kural, susuz bırakmayacaksın. İkincisi, sevdiği gıdalarla besleyeceksin. Sevdiği gıdaları vereceksin ona. Üçüncüsü, kesinlikle uykusuz bırakmayacaksın. Dördüncüsü ve en önemlisi bunlardan sonraki, kesinlikle onu zorlayacaksın. O zorlanmadığı zaman asla gelişmez. Rahatına düşkün olduğu takdirde sizin hiçbir işinize yaramaz. İşlevsiz, boş bir hale gelir. Onu zorla ve geliştir. Geliştiği zaman seni başarıdan başarıya götürecektir.